Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. Avala markasına ait 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağı ile başlayalım. Fiyatı ise 135 TL. Sek markasına ait 3 kilogram kaymaksız yoğurdun fiyatı 42 lira. Ofçay markasına ait 500 gram efsane filiz çayın paketi 18 TL. Tukaş markasına ait 1650 gram karışık salçanın fiyatı 30 TL. Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 14,50. Öncü markasına ait büyük boydaki siyah zeytinin fiyatı 45 TL. 500 gram ağırlığındaki Kebir markasına ait kuymak peynirinin fiyatı 45 TL. Çaykur marka 1 kilogram turist çayın paketi 58,50. Çaykur markasına ait 1 kilogramlık tiryaki çayın paket fiyatı ise 57,50. Kaanlar markasına ait 1 kilogram L boydaki siyah zeytinin fiyatı 50 TL. Kocatepe marka 100 gram dibek kahvesinin fiyatı 15 TL. Torku marka 5 litre altın ekin ayçiçek yağının fiyatı 175 lira. Burcu markasına ait 3x200 gram konserve mısırın fiyatı 22 lira. Şeftali aromalı 12 adet Lipton buzlu çayın fiyatı 36 TL. Pınar marka 700 gram tereyağın fiyatı 90 TL. Sinangil markasına ait 9 kilogram buğday ununun fiyatı 99 TL. 6 adet 2 katlı Teno markasına ait kağıt havlunun fiyatı 20 TL. Burcu markasına ait 500 gram rendelenmiş domatesin fiyatı 10 TL. Perwoll markasına ait 3 litre ağırlığındaki renkler için sıvı deterjanın fiyatı 59 lira. Teno marka 200'lü peçetenin fiyatı 7,50. 3 katlı 10 adet kağıt havlunun fiyatı 7 TL. Familia markasına ait yüzlü peçetenin fiyatı 16 lira. Şokoley marka 500 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 19 lira. Pınar markasına ait 500 gram hindi büfe salamın fiyatı 26,50. Peros markasından 7 kilogram beyazlar için toz deterjanın fiyatı 72 lira. 700 gram ağırlığındaki Pınar markasına ait sürülebilir labnenin fiyatı 50 lira. Seyidoğlu markasına ait 1 kilogramlık reçel çeşitlerinin fiyatları 20 lira. Tarabya markasından 500 gram eritme telli peynirin fiyatı 40 lira. Sütaş markasına ait 350 gramlık tereyağın fiyatı 41 lira. Piril markasına ait 750 milim bulaşık deterjanı losyonun fiyatı 16 lira. Marmara Birlik'ten 800 gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinin fiyatı 54 lira. 2 kilogram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 58 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı 25 lira.
İkinci marka 400 gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı 52 lira. 500 gram ağırlığındaki lor peynirinin paket fiyatı 13 lira. Tarabya marka 700 gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı 72,50. Kebir markasına ait 1 kilogramlık topak tereyağların fiyatları 120 lira. Sütaş marka 700 gram ağırlığındaki beyaz peynirin fiyatı 58 TL. Torku markasına ait 350 gram ağırlığındaki dana kangal fermente sucuğun paketi 57 TL. 700 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 27 TL. 1,5 kilogram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 42 lira. Birşah markasına ait 3 kilogramlık yoğurdun fiyatı 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Petek markasına ait küp şekerin fiyatı 23 TL. 1650 gram ağırlığındaki İpek markasına ait köy salçasının fiyatı 28 TL. 1 kilogram toz şekerin fiyatı 22 TL. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Torku markasına ait 2,5 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 34 TL. 2 kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı 18 TL. 250 gram aromalı Türk kahvesinin fiyatı 37 TL. Yayla marka 500 gram kırmızı mercimek 13 lira. Yöremce marka 1 kilogram yeşil mercimek 18 lira. Torku marka 2 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı ise 75 TL. Yudum marka 1,25 litre ayçiçek yağı 44 lira. Torku markasına ait 500 gramlık kakaolu helvalar 25 lira. Peros'tan renkler için 7 kilogram ağırlığındaki toz deterjan ise 72 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.